Do you feel the vibes?
Herkese yeniden merhaba dostlar. Ben Mehmet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir efsane ötesi videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte içinde UC hilesi olan, Google Play kodu olan, ininal'de para hilesi olan bir uygulamayı göstereceğim arkadaşlar. Cidden güzel uygulama ve çalışıyor arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar size aşağıda verdiğim site, yani açıklama kısmında verdiğim linke tıklıyorsunuz ve size şöyle bir site gelir. Bakiye Kazan 2021 APK diye. Ön görüntüleme burada alt kısımda indir yazar dostlar. İndire basıyorsunuz ve bekliyoruz biraz, internetim kötü. Evet, dosya tekrar indirilsin mi diyor. Şu sizde şu alt kısımda çıkar. Dosya APK yine de indirilsin mi diyecek. Ona evet'e basarak oradan indirebilirsiniz. Sonra da kurulumunu da yaparsınız. Evet dostlar. Şimdi uygulamamıza bir girelim. Uygulamayı size tanıtayım. <clears throat> Evet, uygulamamız açılıyor. Bunu demeyelim. Evet arkadaşlar, size böyle bir şey çıkar. Duyurular. Burada hesabınızı kuracaksınız. Duyurular diyor. Ondan sonra kazan, ödeme talebi, bildirim, destek, ayarlar falan diyor dostlar. Burada arkadaşlar, burada 3 noktaya basıyorsunuz. İlk size ödeme talebi isteğe basıp, evet, burada bakın gördüğünüz gibi Papara hilesi, banka hesabın, inler, Google Play kod, PUBG Mobile UC, bakiye kodları. Buradan yapmayacağız ama biz PUBG Mobile UC'yi almanız için buradan bayağı bir para kasmanız lazım. Ben buradan yine 3 noktaya basıp buradan kazan bölümüne basıyorum. Ve sizi böyle bir yer karşılar dostlar. Burada bakiye kazan, bakiye defterim, arkadaşına davet et, yardım diyor. Burada biz bakiye kazanacağımız için bakiye kazana basıyoruz. <clears throat> Bastım. Evet, gördüğünüz gibi burada kodlar var. 5 TL'lik bakiye kodu var. 8 TL'lik, 12 TL'lik, 15 TL'lik ve 30 TL'lik bakiye kodu var dostlar. Siz istediğinizi seçebilirsiniz ama 5 TL'likte mesela size 8 görev verir. Bu 8 görevi yaparsan kodunu alabilirsin der. Ama 30 TL'likte 25 görev verir atıyorum. Yani ne kadar çok yüksek meblağ seçerseniz o kadar çok görevleri de artar. Ben şu an size göstermek için 5 TL'yi bakiye kodunu seçeceğim. Siz istediğinizi seçebilirsiniz ama görevleri zor olabilir yani.
Ben o yüzden daha kolayını seçeceğim. Bu arada arkadaşlar uygulama yani bir 5 TL'lik kodu alınca direkt çalışmıyor. Bunları biriktirip 50 TL yapınca oluyor yani. Program öyle bir çalışma şeyi var. Kodu. Ben buradan 5 TL bakiye koduna basıyorum. Bastıktan sonra arkadaşlar kazanmak için görevleri tamamla. YouTube görevi falan var. Burada aşağıya kaydırıp sonrakine basıyorum. Evet dostlar, kaydımız da devam ediyor. Bilgi: aşağıdaki videoların minimum 30 saniye izle ve beğen. Görevini tamamla, bakiye kodunu al diyor. Burada gördüğünüz gibi bize kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane görev vermiş. 6 görevi de yapacağız. 6 görevi sitelere yani linklere tıklayıp minimum 30 saniye video izleyeceğiz ve beğeneceğiz dostlar. Ben size çok uzatmadan hemen bir hepsini bir yapayım. Bir oradaki linke tıklıyorum ve bizi YouTube'a atıyor dostlar. Sesi kısalım. Hemen kapattım. Ben zaten buraya like atmıştım. Ben hepsini yaptım dostlar. Böyle gördüğünüz gibi kıstım. Böyle 30 saniye izliyorsunuz. Bakın şu an 8-9 olmuş. Evet arkadaşlar, bunların hepsini böyle 30 saniye boyunca 30 saniye boyunca ya izliyorsunuz, like atıyorsunuz ve burada yani yaptıklarınıza seçin bölümü var altta. Seçine görevi tamamladım yapıyorsunuz. Ben hepsini yaptığım için önceden görevi tamamladım diyorum. Görevi tamamladım. Görevi tamamladım. Görevi tamamladım. Görevi tamamladım. Evet arkadaşlar, görevleri eksiksiz bir şekilde yerine getiriyorsunuz. Ve arkadaşlar alt kısımda geri ve gönder işareti var. Gönder işaretine basıyorsunuz. Yanlış yere bastım. Gönder işaretine basıyorsunuz. Ve arkadaşlar tebrikler, görevi tamamladınız. 5 TL bakiye kodu kazandınız. Kodunuz bu UBKAP M266. Gördüğünüz gibi tek başına geçersizdir. Kazandığınız kodu bakiye defterine ekleyin ve 50 TL bakiyeniz olunca ödeme alabilirsiniz. Benim dediğim gibi dostlar. Burada arkadaşlar kodunuzu kopyalıyoruz. Kodumu kopyalıyorum şeye eklemek için. Buradan bakiye kazandan çıkıyoruz ve bakiye defterime giriyorum. Bakiye defterime not bulunamadı diyor. Sizde burada köşede artı işareti var. Artıya basıyorsunuz ve bunu yapıştırıyorum ben.
Evet, sonra da başlık yazmıyorum. Köşede bir tik işareti var. Tike basıyorum. Evet arkadaşlar, notumuzu ekledik. Böyle günlük, yani istediğiniz zaman gelip böyle bakiye kodlarını alabilirsiniz görevlerinizi yaparak. Görev yaptıktan sonra kodunuzu kopyalıyorsunuz ve bu benim gösterdiğim gibi not defterine ekliyorsunuz. Oradan birikinci 50 lira olunca paranızı kod alıp Google Play'e şöyle, hatta şöyle de bir göstereyim. Play Store yazıyorsunuz arama bölümüne. Ve şuradan 3 noktaya basıp Play Store'dan burada alt tarafta iyice kaydırınca kod kullan kısmı var. Kod kullana basıyorsunuz ve kodu girin diyor. Ben hatta bir kodumu deneyeyim. Evet arkadaşlar, kodum çünkü tek 50 lira olmadığı için, 5 lira olduğu için çalışmadı. Buradan kodunuzu kopyalayıp istediğiniz gibi alışverişinizi yapabilirsiniz. Evet dostlarım, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.